Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Manchester United vs Manchester City karşılaşmasında Manchester United olarak oynayacağız. Arkadaşlar, bu rövanş maçıdır. Manchester City'yi yenmem lazım. Manchester United'dan sonra en iyi takım bence Liverpool. Ondan sonra Tottenham, ondan sonra City. Ya benim düşüncem. En iyisi Manchester United bence. Sonra Liverpool dediğim gibi. Sonra Tottenham. Ya çok kasıyor ve ne yapıyorsunuz? Neyse, eninde sonunda top bizde olacak. Dedim ben top bizde olacak diye. Gelmedi. Oblak'tan çıktı. Daha demin, yani bir önceki iki videoda Mbappe'ye adamın dibisin falan diyordum. Bu sefer söyleyeceğim Mbappe'yi gol olursa. Oldu mu? Daha atak var. Hala söyleyebilirim Mbappe'yi. Hala atak gelişebilir. Tamam, artık söylemeyeceğim. Bilemedim. Gol at Mbappe, eski performansında değilsin. Ya bu Ferran Torres nasıl o kadar güzel çalımlar atıyor ya? Ferran Torres istiyorum ben de. Ben de Ferran Torres değil, Fernando Torres var. Çok zor bir rakip. Manchester City. Hayır. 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 Of be. Aldık topu.
Taç bizde. Abi önceden niye vermiyorsun ya? Şimdi gol yiyeceğiz. Ferran Torres de alttakine vermesin mi? Ha, yemedik. Ama top kaybı yaşayacağız yüksek ihtimal. Dedim ben top yaşayacağız diye. Mbappe formunda değil. Hocam bitirme. Bitir hocam bitir. Bizden başlıyor değil mi? Yok, onlardan başlıyor. John Stones. Silva. Tekrar John Stones. Rodri. Rodri'yi sevmiyorum. Geçen Rodri yüzünden gol yedik. 1-0 yenildik. Gene sol kanattan mı gol yiyeceğiz? Nereye? Messi'ye verdim. Gene Agüero. Gene Agüero. Gene Agüero. Rövanşta da Agüero. Bu ne zorluk ya. Manchester City. Hayır, hayır. Ve ona vermiyorum. Sen rastgele herkese veriyor ya. Benim istediğim kişiye vermiyor ki. Arkadan 15 saatte dönüyorsun ya.
Bu hakem de serçe parmağımla ittirdiğimde sarı kart veriyor. Faul veriyor. Adama dokundum. Faul. Ya gene istemedim kişiye veriyorum. Ben sonra değiştiriyorum. Hector Bellerin'e veriyorum. O değiştirmiyor işte. Bir de arkasını dönmüyorlar. O sıkıntı. Arkan dönükse arkan önüne dön. Sonra vur yani. Hadi be, nasıl çıkardı onu Ederson Reis. Ederson Reis diyeceğim artık ya. Yani bunu ancak profesyonel kaleciler falan çıkarabilir. Hadi. Ya. Neyse belki gol olur. Ama hayaller gol olur. Gerçekler gol yiyoruz. Ederson da her şeyi tutuyor ya. Tutma tutma. Yemedi hiçbir gol. Ya gene bizden çıktı. Gene bizden çıktı. Aa, onlardan çıkmış. Ya ne biçim orta açıyorsun Messi ya? Hadi 96 3'te bir golümüz olur mu? Yes be! 90 artı 3. 90 artı 3. 90 artı 3'te gol atmak. 90 artı 3'te gol atmak. Son dakika. Videonun ismi belli oldu. Son dakikalarda gol atmak videonun ismi. Hocam bitir bitir. Daha gol atamayız. Saldım ben. Ve arkadaşlar Old Trafford'da Manchester City 1, Manchester United 1. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen. Karşılıklı abone isteyenler ise bu videonun yorumunda ya da discussion ya da tartışma bölümünden yazabilir. Kanaldan görebilirsiniz onu. Like atın, abone olun. Sizleri seviyorum. Bay bay.